Mehmet merhaba.
Merhabalar.
Şimdi yarın biliyorsun üniversite sınavı var.
Evet.
Öğrencilerimiz heyecanlı.
Evet.
Birkaç tane de kardeşlerimiz bize demiş ki Mehmet bizim için bir iki konuşma yapabilir mi? Bize dua edebilir mi? Sen
Allah uzun ve umurlar versin. Yolunuz açık olsun. Şimdiden e, başarılar diliyorum. İnşallah kazan, kazanırsınız. Dualarınızı eksik bırakmayınız. Ben de dua ediyorum.
şimdi çok heyecanlanıyorlarmış Mehmet Baba. Ne yapmaları lazım?
He, heyecan yapmadan sakin olun.
İşte ne yapacaklar?
Stres etmeyin.
El, ellerinde değil ki.
Onu bir çözüm olarak.
<laughs> Ne oldu, ne oldu?
Abi onu nasıl söyleyeyim?
Dua herhalde.
Dua edeceğim. Kendi içinden Allah'ım
Mehmet tekrar merhaba. Az önce koptun gittin de şimdi dua edecekler. Mesela nasıl dua edebilirler?
onu içinden dua edecek.
Ne diyecek ama işte.
Allah'ım stresimi kaybet, gitsin.
Ha, amin.
Hazreti Eyüp'ün dediği gibi sabır isteyeceğim. Sabır, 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 sabır edersen kötülük gider.
Şeytan korkuyu alır da.
Şeytan korkar gider.
Hı hı.
Stresten sınavını başarıyla tamamlarsın. Biter gider. Stres yaparsan, korkarsan, heyecan yaparsan hiçbir şey yapamazsın, geçemezsin.
O zaman şu olmaz. O zaman şöyle yapalım. Mesela sen şimdi sınava giriyorsun. Dua et bakalım. Onlar da ona göre benzer bir şeyler desin. Allah'ım diye başla. Amin.
Amin. Allah'ım sen, amin.
Amin.
Allah'ım sen benim, amin.
Ama elini açmadın Mehmet. Elini açmadın.
Allah'ım sen bütün öğrencilere, hocalara, üniversitede avukat, savcı, doktor, hemşire, öğretmen, vali, her şey sınavlarına başladı. Tüm öğrencilere e, yolu açık olsun. E, başarılar diliyorum. <clears throat> E, sizleri heyecan yapmadan e, diliyorum. Heyecan yaparsanız e, bir sınava başarıyla giremezsiniz. Şimdiden iyi başarılar diliyorum.
Ama sen <laughs> dua dua ediyordun Mehmet.
Allah uzun.
Nereye geldi olay?